Henüz 5 yaşındaydım. Bir kış günüydü. Camım buharlaşmıştı. Ve ilk kez anne cümlesi dökülüyordu yüreğimde. Okumaya yazmaya başladım günden beri her gün ağlıyorum. Şu an ağladım gibi be annem. Bilmem ki çok mu şey istedim be annem. Sadece sıcak bir yuva ve içimi ısıtacak sıcak bir çorba istedim be annem. Annem bak ben ölüyorum. Günden güne mum gibi eriyorum. Yüreğimde dinmeyen bir acı var. Sol yanım sızlar be annem. Ağlıyorum her gece sensizliğine. Depremler oluyor sanki bedenimde. Gözlerimden yaş akar. Yüreğimden kan fışkırır oldu be annem. Annem beni duyuyor musun? Yoksa derin derin uyuyor musun? Annem kalk artık o derin uykudan. Hadi annem kalk o soğuk toprağın altında. Kalk annem, kalk o mezardan. Sana beyaz kefen yakışmıyor. Bembeyaz başörtü yakışır benim anneme. Kalk annem, kalk annem. Bana yaşamayı öğret. Bana direnmeyi öğret. Bana zulme karşı mücadele etmeyi öğret. Özledim be annem. Bana masal okumanı, saçlarımı okşamanı, o güzel kokunu özledim be annem. Varlığımda kıymet bilemezken yokluğuna hep isyan ettim be annem. Annem her şiirimde bir hüzün, bir çığlık, bir haykırış, bir feryat sanki. Dizinde uyumayı özledim. O sımsıcacık kollarında uyumayı özledim be annem. Özledim be annem. Nefesini, kokunu, saçlarının telini, anne sevgisini özledim be annem. Anne sevgisini özledim. Ve bugün anneler günü. Yine sensiz bir gün, yine sensiz bir çığlık, yine sensiz yürek parçalanan bir haykırış, bir haykırış, bir haykırış. Bugün anneler günü be annem. Her sene olduğu gibi, her zaman olduğu gibi annesiz bir gün daha bitti. Bir yılım daha ziyan oldu. Canımdan can gitti be annem. Canımdan can gitti sanki. Ve ben kimsesiz bir çocuk gibi anne.
Ve ben kimsesiz bir çocuk gibi anne. Anne sevgisi eksik yüreğimde. Anne sevgisi eksik yüreğimde. Annem, bugün parktaydım biliyor musun? Bir çocuğun elinde çiçek annesine koşuyordu anneler gününde. Benim annem ise çiçekten daha güzel, çiçekten daha temiz kokuyordu. Gökyüzünde bulutlar ve o bulutların içinde bembeyaz bir yüzüm vardı. Sanki bir şeyler anlatırdı. Sanki oğlum diye haykırırdı. Haykırırdı. Bir kelebek gibi uçuverdi avuçlarımın içinde. Her haykırışında bir gözyaşı. Her özünden sonra büyük bir sancı. Sol yanıma ağlıyor be anne. Artık sensizliğe dayanamaz oldu bu yüreğim. Dayanamaz oldum anne hasretine, anne sevgisine, anne kucağına. Diyorlar ya annem, cennet annelerin ayağının altındadır. Bırak, bırak da ayaklarının altını öpen be annem. Bırak, bırak da ayaklarının altını öpen be annem. Annem, annem, annem.